Eğer teknolojiniz bilişim ve iletişim alanında uygulanması gerekenler yoksa zaten modern bir kentten artık bahsedemiyorsunuz. Modern bir kent her şeyin birlikte paylaşılabildiği, bilginin ortaklaşa kullanılabildiği, bilgiye ulaşmanın zor olmadığı, günlük yaşam içerisinde çok rahat, bütün iletişim araçlarının çok doğru ve efektif kullanıldığı bir yapıdan bahsetmek gerekiyor. Bu işin temeli, anayasası, altyapısı. Dolayısıyla kentlinin günlük yaşamında iki tane rolü var. Bir tanesi yurttaş olmaktan doğan hakları, bir tanesi yurttaş olmaktan doğan ödevleri, borçları. Bu ikisini çok rahat bir şekilde yapabilecekleri tüm teknolojileri, özellikle bugünkü trend yaklaşımla mobil teknolojileri öne çıkarmak gerekiyor. İnsanlarda bilgisayar kullanımını sadece insanla makine arasında bir iletişim aracı olarak kullanmak yerine bütün bilgilerin toplandığı, herkesin yararlanabileceği tarafını çekebildiği bir ortak data yapısına kavuşturmak gerekiyor.